Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gelecek bir yılda, yani 2026'nın ikinci çeyrek bilançolarını görene kadar geçecek zaman içerisinde endeksi ikiye katlayacak 4 şirketi birlikte analiz etmeye çalışacağız. Buradaki temel kavramımız ifade ettiğimiz gibi bist100 çarpı 2 yapacak 4 tane şirketi nedenleriyle, destek seviyeleriyle, hedef fiyatlarıyla değerlendirmek olacaktır. Videoya geçmeden sizlerden ricam abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum bırakmayı ve katıl kademe 4 üyeliklerinizi aktif hale getirmeyi unutmamanızdır diyorum ve ilk şirketimiz Türk Hava Yolları ile burada başlıyoruz. Özellikle Türk Hava Yolları'nın bugün yediği satışla birlikte eksi %2.6'lık bir düşüş gerçekleştirdi ve 319 lira destek seviyesini tekrar aktif hale getirdi. Bu da alım için bize çok güzel bir fırsat oluşturdu. Aşağıda hala 306 lira destek seviyelerimizin aktif olduğunu, yani buralara geldiğinde de bir kademe daha alım yapabilecek nakiti bulundurmamız gerektiğini ifade etmeliyim. Buraya hemen hemen %4'lük bir düzeltmeyle ulaşabiliriz. Baktığımız zaman tepeden bir stokastik RSI sat sinyali görüyoruz. Göreceli güç endeksi kendi hareketli ortalamasını aşağı yönde kırmış durumda. Önümüzdeki haftayla birlikte 306 lira desteklerinin de aktif olacağını bir kere daha ifade etmeliyiz. Türk Hava Yolları tarafına baktığımızda hedef seviyemiz 520 lira. Sürekli rekor kıran yolcu sayıları, yabancının yoğun ilgisinin olması, MSCI endeksi içerisinde olması ve 3. çeyrek bilanço beklentisinin rekor olması burada Türk Hava Yolları'nı bu listeye sokuyor. 319-306 liralar bandından alımlarımızı yapıp 520 lira hedef direnç seviyesine kadar, hedef fiyat seviyesine kadar takip edebileceğiz. Nedenleri de daha önce ifade ettiğimiz gibi özellikle reel yolcu sayısında büyüme ve rekor bilanço beklentisidir diyebiliyoruz. Bugün baktığımız zaman Türk Hava Yolları'nın bilançosu nasıl? Yani şu an bulunduğu cari dönem nasıl dersek bunun da gayet iyi olduğunu görebiliyoruz. Rekor kıran bir ciro, rekora doğru giden bir FAVÖK, oldukça iyi gelen bir net kar görüyoruz ve hepsinden daha önemlisi çarpanlar ekranda da gördüğümüz üzere 4FK, 5FD FAVÖK, 0.5 PDD'den oluşuyor. Yani bugün çok ucuz çarpanlı şirketler arasında da kesinlikle yerini alacaktır diyebiliriz. Buradaki ikinci şirketimizde Mega Metal'i görüyoruz. Mega Metal tarafında destek seviyemiz, yani alım kadememiz, bakın haftalar öncesinden işaretlediğimiz 33 lira seviyesidir. 33 lira seviyesinden aldıktan sonra 55 lira bizim buradaki hedef satış noktamız, hedef fiyatımız olacaktır diyebiliriz. Ucuz çarpanlı olması, bilanço büyümesinin çok kuvvetli olması ve agresif bir yeni bilanço beklentisini de içinde barındırması Mega Metal'i de bu listeye ekletiyor. Aynı zamanda Mega Metal tabii ki gördüğünüz gibi 9 milyar piyasa değeri, 3.8 milyar öz kaynaklarla aynı zamanda bebek şirket kategorisinde de yer alıyor. Çeyreklik satışlarda tarihi rekor, FAVÖK'te çok iyi bir FAVÖK, çeyreklik net karda tarihi rekoru net bir şekilde görmüş oluyoruz.
Bu bağlamda baktığımızda 9 FK, 13 FD FAVÖK ve 2,5 PDD ile hareket etmesi de Megametal'i bu listenin içerisine doğrudan ekletiyor. İfade ettiğimiz gibi 33 liralar destek seviyesi alım seviyesi olacaktır. 55 lira seviyesi de hedef satış noktamız olacaktır diyebiliyoruz. Bu bağlamda şu an için baktığımızda bir miktar düzeltme gerekiyor. Evet, Türk Hava Yolları'nda olduğu gibi anında alabileceğimiz bir şirket değil. En az %7,5'luk bir düzeltme bekliyoruz. Çünkü biz hep şunu ifade ederiz. Hangi şirket olursa olsun, ne kadar beğenirsek beğenelim, ne kadar potansiyeli olursa olsun istediğimiz destek seviyesine gelmediğinde alım yapmayız. Sonuçta borsada 3 şirket, 5 şirket, 10 şirket yok. Alım yapabileceğimiz aşağı yukarı 35-40 şirket var. Bu yüzden hangisi bizim fiyat seviyemize uygunsa biz onu alım yapabiliriz. Buradaki 3. şirketimize geldiğimizde Enerjisa'yı görüyoruz. Tabii ki Enerjisa'da yapı biraz farklı. Neden hocam diyeceksiniz? Çünkü Enerjisa'da çok agresif bir fiyat yükselişi söz konusuydu. Bakın burada gördüğünüz gibi hemen hemen 19 Haziran'dan tepe seviyeye baktığımızda %55, şu anki seviyede %49'luk bir yükseliş söz konusu oldu. O yüzden biz kesinlikle 70 lira destek seviyesinde alım yapacağız. Yani düzeltmeden beklentimiz hemen hemen %10. %10'luk bu düzeltme beklentisiyle birlikte Enerjisa'da artık kuvvetlenen bilanço yapısıyla birlikte uzun vadesini pozitif görüyoruz. Fakat geçtiğimiz dönemlerde, yani aslında şirketin bu hızlı yükselişi başlamışken iyi bir bilançoyu görmemiştik. Sadece cari bilançosunun, yani 2025 6 bilançosunun iyi olduğunu görebiliyoruz. Bu bağlamda satışlarda toparlanma var. FAVÖK rekora gidiyor. Net karda da artık çok şükür ki zarardan kâra geçilmiş. Fakat tabii ki kümülatifte baktığımızda hala zarar yazan bir net dönem karı da gördüğümüzü ifade etmeliyiz. Fakat özellikle FAVÖK ve piyasa değeri satışlar PDS oranı dediğimiz oranlarda PDS'de 0.95'i gösteriyor. Henüz bu kartların içerisinde göremesek de ben hesapladığımda PDS'yi 0.9-0.95 olarak görüyorum ki bu çok iyi. FD FAVÖK 3.77, PDD 1.10 olarak gözüküyor. Hele bir de bizim istediğimiz 70 liralar seviyesinden alım fırsatı verdiğinde çok daha iyi bir potansiyeli olduğunu görebileceğiz. Burada Enerjisa için şunu net olarak söylemeliyiz. Ucuz çarpanları var. İyi bir büyüme ivmesine girdiğini de görüyoruz. Fakat hepsinden önemlisi inovatif sektörlerde yatırım büyüme kurgusu olduğunu görüyoruz. Yani inovatif, geleceğe dönük sektörlerde, projelerde, iş kollarında yatırım büyüme kurgusu var. Burası da kendisini bir adım ön plana çıkartıyor diyebiliriz. Dördüncü şirketimizde iki şirket göreceğiz. Çünkü telekomünikasyondaki Türk Telekom ve Turkcell'in ikisinin de oldukça güzel olduğunu ifade etmeliyiz. Tabii ki biliyorsunuz benim ilk tercihim Turkcell olacaktır. Fakat Türk Telekom burada tercih edilemez mi? Kesinlikle tercih edilebilir. İkisi için de o yüzden destek seviyelerini sizlere ifade edeceğim. Türk Telekom tarafında 49 liralar bandı uygun alım noktalarımız olacaktır. Turkcell tarafında Defalarca konuştuğumuz 93 liralar seviyesi bizim için iyi destek seviyeleri olacaktır diyebiliyoruz. Bu arada hemen ekleyelim. Enerjisa tarafında alım seviyelerimiz 70 lira, hedef beklentilerimiz 115 lira seviyesi olacaktır diyebilirim. Turkcell'in bilanço yapısına baktığımızda daha önce defalarca kez incelediğimiz için çok kısaca geçeceğim. Satışlar, FAVÖK ve net karda çok iyi bir kurgu, çok iyi bir artış var. FK, FD, FAVÖK ve PD'de yatırım yapılabilir düşüklük düzeyindedir diyebiliyoruz. Turkcell tarafında 93 lira hedef destek seviyesinde aldığımız hisseleri 160 lira direnç seviyesine kadar, hedef fiyatına kadar taşıyabileceğiz. Burada da %65 %70 civarında bir potansiyel getiri olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Peki endeksi ikiye katlayacak dediğimiz nokta nerede devreye giriyor? Gelin bir de ona bakalım. Çünkü biz yıl sonuna kadar endeksle ilgili 14.000 puan seviyemizi koruyorduk bildiğiniz gibi. Hala da bu 14.000 puanın aktif olduğunu ifade etmeliyim. Yani yıl sonuna kadar endekste %25'lik bir potansiyelin daha olduğunu ifade etmeliyiz. Fakat bizim buradaki kurgumuz gelecek bir yılı kapsıyor. Yani 2026'nın ikinci çeyrek bilançolarını görmeyi bekliyoruz. 2026'nın ikinci çeyrek bilançolarına gittiğimiz takdirde tabii ki tekrar burada yeniden gündeme getirmek, o dönem tekrar hesaplamak daha doğru olacaktır ama o döneme doğru %40 küsürlük bir getiriyle 16.000 puanların aktif seviyeler olması gerektiğini düşünüyoruz. Yeni yılla birlikte zaten hedeflerimizi tekrar revize edeceğiz ama buradan da ön olarak söylemekte fayda var. Endeksle ilgili yıl sonuna kadar dediğim gibi 14.000 puan %25 getiri söz konusu. Buradaki şirketlerimizden de gelecek bir yıl beklentisinde bist 100 çarpı 2 yapabilmesini oldukça muhtemel, oldukça kuvvetli gördüğümüzü ifade etmeliyim. Bu bağlamda Türk Hava Yolları, Mega Metal, Enerjisa ve Türk Telekom Turkcell ikilisi bizim öncü 4 şirketimiz olacaktır diyebiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum bırakmayı ve katıl kademe 4 üyeliklerinizi aktif hale getirmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.